Sevgili Karşıyakalılar, ekonomik olarak zor bir süreçten geçiyoruz. Hem geçmişten aldığımız borçlar hem de iktidarın bu silkeleme hamleleri belediyemizi olduğu kadar halkımızı da çok mağdur etti. İşçi eylemleri nedeniyle oluşan çöp dağları sizlerden daha çok beni ve tüm ekip arkadaşlarımı gerçekten çok üzüyor. Ama bitirdik. Karşıyaka Belediyesi olarak bu süreci bir sonuna geldik. Sendika temsilcileriyle yaptığım görüşmeler sonunda bu akşam itibariyle işçilerimiz yeniden görevlerinin başındalar. Hem kendi ekip ve araçlarımızla hem de duyarlı iş insanlarımızın desteğiyle çöplerimizi en kısa zamanda kaldıracağız. Karşıyakalı yalnız değil. Karşıyakalı sahipsiz değil. Bakın tüm belediye meclis üyelerimizle birlikte, ekip arkadaşlarım da hepsi birlikte buradalar. Hep beraber sokaktayız. Bu enkazı kaldırmadan da durmayacağız. Sabrınız ve anlayışınıza ihtiyacım var. Hepinize teşekkür ediyorum.